Merhaba sevgili Oğlak burçları, yükseleni ve ay burcu Oğlak olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Rabbim her şeyin hayırlısını, güzelini nasip etsin. Güzel enerjimiz, güzel dileklerimizle, güzel düşüncelerimizle, her zaman olgun ve pozitif düşüncelerimizle bugün e, Mayıs videosunun başlayacağız. Mayıs ayı burç yorumlarına tabii ki oğlaklarla başlayacağız. Bakalım oğlak ve yükselen oğlak burçlarını Mayıs ayında nasıl bir enerji bekliyor? Neler bekliyor arkadaşlar? Haydi bakalım. Öncelikle sevgili oğlaklar, benim favori oğlaklarım. Öncelikle bir Mayıs'ın enerjisine bakacağız. Bakalım Mayıs ayı nasıl enerjiler geliyor. Öncelikle ona bakacağız. Sonra yorumumuza geçeceğim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sevgili oğlaklar, hakkınızda her şeyin hayırlısı güzeli olsun inşallah. Rabbim hangi ha, şeyin, hangi işlemin, hangi enerjinin hayırlısıysa onu versin. Oğlak ve yükselen oğlaklara bakalım. Nasıl bir enerji geliyor? Neler olacak Mayıs ayında oğlak burçlarında? Haydi bakalım. Bir enerjilere bakalım bakalım. Sonra güzelce kahve tarot yorumu yapacağım size. Şöyle. Evet. Şimdi enerjilere bir bakalım. Ne diyor kartlar? Sirisi çıkardı. Fiziksel ve ruhsal olarak beslenme ihtiyacı, annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi, koşulsuz sevgi, doğurganlık ve bereket. Yeni başlangıç. Wow, çok güzel enerjiler çıkardı. Kalbine karşı dürüst ol dedi. Şimdi dinleyin beni. Fiziksel ve ruhsal olarak beslenme ihtiyacı duymak, duygusal ve fiziksel olarak beslenmeye ihtiyaç duymak, duygu açlığı, ilgiye aç olacağınız, ilgi hissedeceğiniz bir Mayıs geliyor diyor. Annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi, ailenize daha çok vakit ayıracağınız, anne babaların daha önemli ve daha evlatlarıyla ilgili, aile ilgili daha önem hissedeceği ve daha değer hissedeceği ilişkilerde, anne çocuk ve baba çocuk ilişkilerinden bahsediyorum. Çok sıkı fıkı bir enerji, güzel bir enerji, verimli bir enerjinin gelişinden bahsediyor. Annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi dedi. Koşulsuz sevgi dedi. Sevgiye açık olacak, sevgi kapısının açık olacağı bir Mayıs'ın gelişinden bahsediyor. Doğurganlık ve bereket. Doğurganlık ve bereket nedir? Büyüme, evlilik, genişleme, Ee, üretme, üretme dediğimde sadece çocuktan bahsetmiyorum. Verim ve bereket, işinde üretkenlik, daha büyüme, genişleme ve maddi kazancın olacağı bir e, Mayıs geliyor sevgili oğlaklar. Bol enerjileriniz olsun inşallah. Çok güzel bir karttır bu ve başlangıçlardan bahsediyor. Hayatınızda yeni başlangıçlar olabilir her yönde. Duygusal başlangıç, ilişkide başlangıç, yeni iş başlangıçları veya yeni fikir ve düşüncelerinizde başlangıçlar olabilir. İlkbaharın ruhunu çıkardı. Ekilmiş tohumlar filizleniyor, umutlar çiçek açıyor. Canlandığını ve yenilendiğini hisset. İlkbaharın ruhu seni tazeliyor. Bakın iki farklı enerji, hatta üç kart çektim. Üç farklı destenin okeyi ve onayı ile söylüyorum. Mayıs ayında Oğlak burçlarına olağanüstü başlangıçlar var. İlişki başlangıcı. Emek sarf ettiğin ilişkide yeni başlangıç veya evliliğe götüren bir ilişki. Emek sarf ettiğin uzun zamandır e, emek sarf ettiğin bir işte verim götürme ve ilkbaharın ruhu seni tazeliyor. Yeni ve sıfırdan başlayacağınız enerjilerin gelişinden bahsediyor. Kalbine karşı dürüst ol. İlişkilerinden bahsediyor. Kimseye ödün verme. Kalbin ne hissediyorsa onunla hareket et dedi. Çok güzel ve muazzam bir enerji geliyor. Bilginiz olsun. Şimdi kartlarımızı seçeceğiz. Sonra kahvenizi yorumlayacağım. Oğlak ve yükselen Oğlak burçları Mayıs videosuna başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım enerjilerde neler var, nasıl bir enerji geliyor Oğlak ve yükselen Oğlak burçlarına. Haydi bakalım. Canlarım benim, bu bir genel açılımdır. Muazzam kartla başladık. Gördüğüm her şeyin her versiyonunu açıklayacağım. Siz lütfen üzerinize uyanı alın. Ee, nacizane ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak izlerseniz, videolarımı izledikten sonra bir beğeni bir yorum atarsanız daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz beni ve tabii ki alma verme dengemize dikkat ederiz arkadaşlar. Ee, enerjimize dahil olun. Ben emek sarf ediyorum ve emeğimin karşılığını sadece abone olarak izlemeniz benim için yeterlidir. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçları. Arkadaşlar e, bu bir genel açılımdır. Genel açılımdır. Kitleye odaklandığımız bir açılımdır. E, bireysel bakım için sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yetmiş sekiz sıfır yedi yirmi dokuz numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya Hanım'a ulaşabilirsiniz. Derya Hanım size gereken bilgileri verecek canlarım.
Onun dışında neler var? Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Teşekkür butonu kullanan herkese çok teşekkür ederim. Kimse teşekkür butonu kullanmak zorunda değil. Emeğe saygı olanı kullanan herkese çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Şimdi öncelikle genele baktığımızda ilişkilerde yenilikler var. Sevgili Oğlak, bak başarı kartıyla açtı ve sizin kartla kapattı. Buradaki enerjide ayrılık acısından bahsediyor. Koç yükselen Koç burcu, ateş enerjileri, Koç aslan yay, yükselen Koç aslan yay ile genele baktığımızda bir sıkıntı yaşadığınızı ve yaşayacağınızı gösteriyor. Dikkatli olmakta fayda var. Bitiş ve yeni başlangıçları çok ağırlıklı gösterdi kartlar. Genel olarak konuşuyorum. Şimdi başlayalım. İlk kartımız, ilk kartımız Asa Ası. Asa Ası zafer, başarı, bütünleşme, ortak işlerde yenilikler yapma, hayatına girecek olan çok mükemmel bir başarıdan bahsediyor. Yeni karar alma, özellikle konum, kariyer konusunda, maddiyet konusunda kesinlikle güçleneceğin ve e, sanki net bir karara varacağın bir enerjiyle başlattı kart. Güzel. Ama gözünden kaçan bazı şeyler var. Gözünden kaçan bazı şeyler var. Maddi konularla ilgili dikkat etmen gerekiyor. Zamanlama ayın yedisi, on yedi yirmi yedi Mayıs para konusuna dikkat edin. Alışverişlerinizde para alışverişleri ciddi şekilde borç alıp vermeler, finansal konularda uyarısı var kartın. Ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi Mayıs'a çok dikkat etmemiz gereken bir dönemdir. Çevrenizde bir sürü fırsatçı kişiler var. Dikkat edin arkadaşlar. Paralara bak, para konusundan özellikle maddi konulara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlam bir şekilde para akışından bahsediyor ama para akışında size sinsilik yapan veya arkanızdan iş çeviren ortak işler, çalıştığınız yerdeki kişiler, para konusunda ortaklıklara çok dikkat etmeniz lazım. Para fırsatçıları peşinizde dolanıyor. Dikkat. Zamanlamayı size söyledim. Devam edelim. Aile ile ilgili özellikle su grubunu size daha yakın ve güzel enerjide gösterdi. Yuva kurma enerjisi hayatınızda yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrep burcu birileri varsa kesinlikle yuva kurma ve duygusal başlangıçların olacağından bahsediyor kartlar. İkinci açıklaması, Her versiyonu açıklayacağım dedim. İkinci açıklaması, yuvanızda tolere ettiğiniz çok şeyler var. Çok anaç davranışlar var. Ee, burada yapmadığı ilişkide olabilir, yuvanız evinizde olabilir. Ee, Azize, her şekilde hoşgörülü davranan, bazı şeyleri tolere eden, görmezlikten gelen bir enerji, sevdiği için hoşgörülü ve yuvasını kurtarmaya çalışan oğlaklardan bahsediyor. Dişil oğlaklardan bahsediyorum. Ama diyor ki sevgili oğlaklar, e, hayatınızdaki kişi, evlilikten ve ilişkiden bahsediyorum. Bir darbe almak istemiyorsanız kartların sizi uyardığını gösteriyorum. E, söylüyorum. Ayın on beş on altısı yirmi altısına dikkat etmemiz gerekiyor. Evin içerisinde kavga, tartışma, bir yıkım yaşayabilirsiniz. İlişkilerde bir yıkım, bir bitiş yaşayabilirsiniz. Ama bu döneme dikkat etmeniz gerekiyor. Bu tamamıyla yıkım demek değil. Ama çok hoşgörülü davrandığını ve kendine zarar verdiğini gösteriyor burada. Kendine zarar vermek nedir? Artık dolmuş olmak ve yorulmuş olmaktan bahsediyor. Lütfen ilişkilerde ve evliliklerde söylediğim on beşi, on altısı, yirmi beşi, yirmi altısı Mayıs'a lütfen dikkat edelim canlarım. Şimdi burada ilişkilerde özellikle ateşleri, Koç aslan yay, yükselen koç aslan yay e, enerjisini ve diğer taraftan akrep, yükselen akrep burcu e, da olabilir. Bu kişi aranızda sıkıntılar yaşandığını gösteriyor. Bir ayrılık söz konusudur ve burada bir ihanet haberi alabilirsiniz. Kalp kırıklığı yaşayabilirsinizin enerjisini veriyor. Ve burada son sözü diyecek kişi yine oğlaktır. Oğlak burada e, tamam, gelecek olan enerjiden bahsediyorum size. Ee, bu tarihlere dikkat. İkinci, eğer aranızda, her versiyonu açıklıyorum, İlişkide bir yıkım yaşadıysanız, ilişkide bir ihanet söz konusu veya bir yalan söz konusu varsa bu durumun ayın on dördüne kadar olan süreye dikkat edin. on dördünden sonra, şimdi bu kartın üzerine bir kart daha çıkaracağım. İlişkilerinizde on dördünden sonra ayrılık yaşamış, özellikle bitiş, evlilikte boşanma aşamasında olan kişiler varsa, duygusal olarak karşı taraftan boşanmak ve ayrılmak istemeyen sevgili olan kişiler için de geçerlidir. Evli olan kişiler için de geçerlidir. Ee, on dördüne kadar dikkat edin. on dördünden sonra yavaş yavaş bu ilişkilerde ve evliliklerde rahatlamalar vardır. Özellikle ayın yirmi ikisinden sonra, yirmi ikisinden sonra tamamen rahatlama. Bu kartın üzerine bir kart daha çekeceğim arkadaşlar.
Çünkü emin olmak istiyorum. Evet, Oğlak burada kararsız kalacak. Karar vermekte zorlanacağını gösteriyor. Dikkatinizi çekerim. Bak aynı şeyleri çıkartıyor kart. Ama kart diyor ki bir kart daha çekeceğim. Ee, son kararı verecek kişi sensin. Kozların sana geçme dönemi. Yani ilişkilerde ve evliliklerde özellikle ortak ilişkiler, ortak iş ilişkisi de olabilir. Evlilik ve sevgili olan kişiler de olabilir. Genel olarak kararı verecek kişi sensin ve burada alacağın enerji e, seni kararsız bırakıyor. Ne yapacağını bilmiyorsun, ikilemde kalacağın bir dönemden bahsediyor ama karar sende. Çünkü bu ihaneti ve bu olumsuzluğu affetmeyeceğini gösteriyor. Kartın önerisi geçmişi geçmişte bırakıp yeni enerjilere bakacağını, hayatında sinsilik yapan, hayatında senden arkandan iş çeviren kişilerin açığa ve ortaya çıkacağını gösteriyor. Bunu fark edeceksin ve kararını net bir şekilde sen vereceksin sevgili para kralı ve e, buradaki enerji de seçim karşısında kalacağını gösteriyor. Seçimi görüyorsunuz değil mi? Burada da seçim karşısında kalacağını, burada da bir kararsızlık var. Ama bu seçim karşısında kalıp karar verecek kişi sensin. Kozların sana geçme dönemi. Her şekilde ayın yirmi ikisi ve yirmi ikisinden sonraki süre mükemmel bir enerji akışı var sevgili oğlaklar. Şimdi kahvemize bakalım. Yoğun tempolu çalışma, sevinç gözyaşların var. İş teklifleri var sana. Özellikle ilişkilerde, ilişkilerden daha çok bahsediyor, duygusal hayattan. İsminde A harfi, Edirne'nin E'si, E harfi isim ve soy isimde. Ç, C harfi, L harfi olan oğlak ve yükselen oğlaklar, yeni iş başlangıçları, yeni haberleşmeler, ortak işler yapmalar, yenilikleri daha çok gösteriyor, tamam mı? Yani sıfırdan başlamalar, yeni fikirler, yeni idealar, yeni görüşler, yeni kişiler, yenilikler var bu isimde olan kişiler. Şimdi oğlakların bir yol alması var, yolunuz var. Yol yapma bu iş değişimi de olabilir, yer değişimi, taşınma da olabilir. Hayatınızda balık ve yükselen balık, yengeç yükselen yengeç, akrep yükselen akreplerle güzel ve muazzam bir enerji var. Barış enerjisinden bahsediyor. Yıldızınızın parlayacağını gösteriyor. Eğer boşanma aşamasındaysanız su gruplarıyla ee, ve ayrılma, sevgiliyken ayrılma aşamasındaysanız kesinlikle bunu göstermiyor. Üçüncü kişilerin müdahalesi var. Yalnız barış söz konusudur. Bu ayın on üçünü gösteriyor. on üç Mayıs'tan sonraki dönemi gösteriyor.
Yıldızlı bir yerden beklentin varsa, devlet kapısı, mahkeme, üniversite, işten beklentin varsa bu Mayıs'ın on birinden sonraki sürede güzel haberlerin akışını gösteriyor. Şimdi maddi konuda olağanüstü başarı, iş konusunda olağanüstü başarı geliyor oğlaklara ama ilişkilerde sarsıntılar var. Bir sallantı yaşayacağınız aşikar. Net karara varmanız, özellikle evlilik ve ilişkilerde ikilemde kalacağınız dönem ayın yirmi ikisine kadar olan süreyi bak burada da göstermişti, burada da gösteriyor. Net olarak bitiş ve yeni başlangıçlar var hayatınızda. Ayın yirmi ikisine kadar olan sürede. Diğer tarafta neler var bir bakalım. Kahvenin ay kaydı elimde. Kahvenin içerisinde çok yoğun düşüncelerde olduğunuzu gösteriyor. İçinizi rahatsız eden bir enerji var. Şimdi herkesin durumu farklı. Herkesin enerjisi ve düşüncesi farklıdır. Kolektife niyetlendiğim için bu durum, bu durum ayın on beşine kadar devam edecek bir sıkıntıdır. Darda olan kişiler varsa, beklentide olan kişiler varsa, sağlık konusu rahatsızlığı olan kişiler varsa on beşine kadar, on beşinden sonra çok güzel enerjilerin akışı ve gelişi var. Tempolu bir dönem, çalışma hayatınızda çok ciddi başarılar, yenilikler, üretkenlik, yani yeni kendi istediğin işi yapma, kendine ait bir yer açma, ortak çalışmalar yapma, bunu daha ağırlıklı ve e, daha e, önde gösteriyor. Özellikle ticari konularda. Para akışlarından bahsedelim. Burada resleşmeler var. İlahi adalet bekleyen oğlak, yükselen oğlaklar. İster iş hayatıyla ilgili olabilir, ister e, evlilikler, ilişkiler olabilir. Ayın on ikisi yirmi ikisi önemli bir geçiş döneminizdir. Bilginiz olsun. Kararlarınızı veya sizi rahatsız eden, huzursuz eden, sallantıda bırakan, haksızlık yapan kişilerle yüzleşmeler var. Şimdi buradaki isimde D harfi, Denizli'nin D'si, S, Ş harfi isim soy isimde, noktalı harfler Ü, İ harfi olan e, oğlak ve yükselen oğlakta yüzleşmeler var arkadaşlar. Yüzleşmenin sonucu barışa varacak yüzleşmedir. Yani bunun kararını verecek ikinizsiniz, kimse değil. Bunu gösterdik. Güzel enerji, kötü bir şey görmüyorum. Sağlığımıza dikkat edelim. Sağlıkla ilgili problem yaşayabilirsiniz. Özellikle Buradaki enerjide ayın yedisi ile on yedisi arasındaki sürede bir sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Bu ciddi sorunlar değil arkadaşlar. Rabbim öncelikle hepimize sağlık nasip etsin. Yani rutinler olabilir, tedavi gerektirecek ufak tefek bir şeyler olabilir ama kahvenin e, içerisinde çıkan öneriyi size söylüyorum. Haber bekleyen uzun yoldan, bu yurt dışı olasılığı kuvvetli muhtemel. Yurt dışından veya başka bir şekilden, şehirden pardon. Haber bekleyen oğlaklar, haberinizi biraz ayın yirmisinden sonraki döneme gösteriyor ama o kadar güzel, o kadar mükemmel bir haber gelecek ki size. Bu iş beklentisi olanlar için geçerlidir. Para beklentisi, duygusal beklenti herkes için geçerlidir ve şükredeceğin bir dönemdir. Ama ayın yirmisinden sonra, yirmi Mayıs'tan sonra gerçekten çok muazzam aydınlanma, tırmanma. Tırmanma nedir? Yani e, hedefine ulaşma, yükseliş ve başarıdan bahsediyor e, kahve. Şimdi bir buna da bakacağım. Bakalım tabakta ne çıkacak. Tabakta da yine aynı şekilde tırmanmayı gösterdi arkadaşlar. Bunu tek başına başaracağınızı gösteriyor. Hedefe ulaşma. Ee, oğlaklar biraz sinirli. Sinir, si, gerçekten sinirli ve öfkeli. Sanki e, ona e, haksızlık e, kaldıramayan burçlardır oğlaklar. Haksızlıkları artık içimde tutmam. Ben ne yapacağımı biliyorum. Tek başına bütün her şeyin üstesinden geleceğini gösteriyor. Ama çok öfkelidir oğlak gerçekten. Bu tarafa geçince neler var? Bu tarafa geçince bir toplantı ve bir düğün söz konusu. Senden özür babında gelecek olan birisi var, görüyor musun? Mahcup bir şekilde gelecek olan birisi var. Üçlü ilişkilerde olan kişiler, üçüncü kişilerden ee, rahatsız olan e, evliliklerde ve ilişkilerde üçüncü kişinin rahatsız ettiği. Bak burada da bir kalp oluştu, görüyor musun? Oğlaklarda burada üçüncü kişinin arada aradan çıkması. Bak burada baş başa. Ee, üçüncü kişinin aradan çıkması ve senin mutluluğuna imrenmesini gösteriyor. Çok güzel bir enerji geliyor Mayıs ayında. Ee, çok da fazla uzatmak istemiyorum videomu canlarım. Sizi çok seviyorum sevgili oğlaklar. Hoşça kalın, güzel kalın. Yorumlarınızı bekliyorum tabii ki.